Rust serverlarının en dolu olduğu Rust sunucusuna giriş yapmıştık. Balıkçılık köyünden takım arkadaşımı invite attım ve yola koyulduk. Yayoklu bir adamla savaşıp öldürdükten sonra safe zone yani güvenli bölgeye için balıkçılık köyünü tercih ettim. Kar biyomunda biraz farm kasıp Oksum'un yanına güzel bir starter base atmaya karar verdik. Seviye 2 basıp craftladığımız silahla ilk yeni silahımıza kavuşmuştuk. Savaşta AK ve bir MP5 katlayarak evimize güzel materyal ve silah katlamayı başardık. Nihayetinde adamlar evimizi biliyordu ve çok hızlı gelişmiştik. Bunun sonucunda adamlar bize online raid attı. Takım arkadaşlarım ve ben pes etmedik, yeni bir serüven için kolları sıvadık. Videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar geçenki videoda online raid dedik. Yapacak bir şey yok. Olabilecek şeyler bunlar. Şimdi yeniden kurulmaya karar verdik. Bu sefer biraz daha safe yere kurulacağız. Geliş gidişi uzaklara heliyle yapmayı düşünüyorum. Çünkü kurulacağımız yer burası. Şu an server göstereyim kaç kişi olduğunu.
400'e 400 yani sıra vardır yani başlar birazdan.
Şu an server 400'e 425.
Bir de sabahın saat 11'i.
Ha, biz Ali de geldi. Şu an 3 kişi bir daha deneyeceğiz. Yani X3'e falan kurulmayı düşünüyoruz. Şurada güzel bir en azından belki farm base falan da yaparız. Pek emin değilim. Şöyle gidelim. X3'ü kurulalım. Şuradan enerji terk edilmişten loot'umuzu kasarız. Maden de var zaten. Şurada bir base görmüştük. Bu T5'te. Gideceğiz, onu raidlemeye çalışacağız. Ama önce seviye 2 silah biraz silahlamamız lazım. O klan 3-4 kişiydi adamlar. O klanla oynayan adamlar bilmiyorum. Bir daha bizi bulur mu? Şey yapar mı? Ama AK katladığımız gibi raid'e geldiler. Evi biraz elimizde olan imkanlarla geliştirmeye çalıştık fakat adamlar yani <laughs> tahta kapıya bile roket attı. Siz düşünün adamların üzerindeki roketi. O yüzden gideceğiz, biraz daha safe bir yere kurulmayı deneyeceğiz. Başlayalım bakalım bir daha ne oluyor ne bitiyor. Hemen şuradan taş da kasayım.
We are so screwed.
I'm out of here. Don't stand a chance against these skins players.
We need skins.
They're too powerful with their skins.
We need skins.
We are so screwed. It's pretty clear. Skins get wins. Get started now over at ruststate.com and use code STAKE for a chance to get $1,200 for free.
Oo kanka X3'te de clan base varmış ki ya. <laughs>
Bir daha aynı yere kurulalım.
Ha, pa, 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 pam. Ha, yine raid'e geldiler.
O zaman biraz daha şeye kurulalım, bir saniye söyleyeceğim. Z8'e falan. Z.
Şu AA6'ya bakalım kanka.
Ha işte oralara Z8 falan kanka.
Yeşil kart aldım. Taşı ben hallediyorum. O da başka birisi hallederse hemen atarım. Bir tane ev var. Fakat evin üstü açık. Gelsenize bakalım buraya bir. Şurada dur böyle. Ama burası çok şey ya.
Gel direkt buradan ya.
Gel bakayım. Oradan olur mu?
Olur olur.
Bir tane TC atmış adam. 38 canı var hatta. Ali.
TC'ni.
Aha bu TC kıralım.
Dur bekle. Yoka basacağım.
5 tane EVK bastım ben.
Kavak kaç vuruyordu? <clears throat>
5 bile vursa kafi kanka.
Bir bak ona göre ben de basayım.
Sen basma, tamam sen basma. Benimkiler kral.
Biri mi sıkıyor lan?
Hı hı. Ha şeyim nereye attı?
Biri sıkıyor.
Biliyorum nereden sıktığını.
Nereden?
Yukarıda şeyin üstünde kulede.
Enerji.
Lazım. Adam nereden sıkıyor la bana? Bende kastım var.
Geleceğim birazdan. <clears throat> Kese basıyorum.
Dur. TC'nin var mı?
Var da.
TC bas. Tamam kaçacağız dur. Kırdım bu TC'yi. Buraya gelme gelme. Bu adam nerede? Diyorum adam gelmiş, adam gelmiş. Aa!
Evet adam çok yakındaydı.
Öleceğim herhalde ben kanka. Bu adam beni takip ederse.
Geliyor mu? Kovalıyor mu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Aha gördüm lootumu. Enes şunu alsana.
Adam kesin bir tane. Adam neredeydi? Kurt set miydi?
Evet, kurt yarı oto bir de hazmatı vardı. Bir de başkası hazmat. Bir tane de arkadaşı.
O da öldü.
Helal lan.
Of, Eko'yla katladım. Oo.
Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsan ve videoyu beğendiysen beğeni tuşunu basmayı ve yorum atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
GG boys. Easy.
<laughs> Reis ya. Tokatlıyoruz ki devam ki. Hadi ittirdim.
Eko yedi kafasına.
Seviye 1'i ver. Ali bir canı var adamın ya. HS body attım kanka.
Şu trenin oradaki mi?
Sollasana onu.
Bak eğil kalk yapıyor.
Beyaz. Hayır hayır hayır.
Eğil kalk yapıyor. Aa, adamı sinekliyor.
Hayır hayır. Hayır. Headshot. Headshot'ı var. Headshot'ı var. Gel benim yaratımı al.
Öldün mü?
Gel benim yaratımı al. Evet. Kaçıyor adam sağa doğru. Yukarı çıkıyor. Gel.
Koşuyorum da adam çıkar.
Bana koşuyor, bana koşuyor. Ölme. Sağa doğru koş. Koş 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 koş.
Oo kanka adam.
Gel gel gel. Üzerimde şırınga da var.
Nerede yaratan?
Geldi. Önümde önümde bak önde. Al sağa doğru kaç. Al şırıngayı da al kaç. Geri kaç. Kaç. Naked yukarıdan arkadaşı geldi.
Tamam tamam gelsin.
Kaç.
Biri öldü.
Helal.
Mermi bitti ama.
Geliyorum. Tamam, safe kal. Gösterme gösterme.
Benim alamıyorum, göremiyorum. Dibimde adam. 5 metre yok aramızda. Düştüm. Mermi yok.
Nerede öldü öbürsü?
Dibinde öldürdüm diğerini de ya. Adamlar aşağıda. Silah var oğlum adamların ikisinde. Thompson. Öldün amına koyayım Enes. Hit full charge.
Tur attı. Solda var biri.
Evet geri çıksana biraz.
Canın az mı senin?
Yok 70.
Ben baitleyeyim, bekle.
Kanka şeyden crossbow alsana ya da compound. Hem cross hem compound bow'u var ama.
Enes at bir tanesini. Bu adamlar aşağı kaçar kanka.
Orada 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 orada.
Lan oğlum lan.
Ölmüş bir tanesi lan.
Allah.
Evet.
Aa ölmüş lan harbi. Oyundan düşmüş oğlum, oyundan düşmüş.
Şaka yapıyorsun.
Evet evet, vurun vurun vurun.
Bunun arkasında var ama. Ha düşmüş o.
Git.
O da düşmüş.
Ciddi misin?
Evet.
Ne oluyor oğlum?
Bak ne expect diyor bir hacker diyor bak hacker.
Hacker mı?
Hacker.
Anlandınız mı lan? Ha?
<laughs> Oğlum ne koyayım, ikisi de düştü ya lan.
Oo, ha? Ne oldu lan? Bak hackerlarmış. Ali. Biraz komponent kasalım kanka. Metal falan lazım eve.
Mavi kartımız varmış. Gidelim enerji.
A kart var da enerji lootladılar bu elemanlar.
Ha.
Ha bak şeye gideceğiz. S4 T4'e gideceğiz. Orada ham adamlar ne olmuş, ne yapıyor bir bakalım. Onlar iyi deneyeceğiz.
S4 mü?
Hı?
Hadi gidelim.
Gelin.
Adam var sağda. Yol loot'u kasıyor. Full set.
Nerede?
Bir de komponent kasıyor, farm kasıyor. Jackhammer 250 250 baba.
Nerede?
Bak bak, tarayalım bunu. Tarayalım, Engin sabit duruyor.
Abi 2 evet.
3 hit.
Double öldü. Öbürküsü nerede?
Enes diğeri nerede?
Ben bunu gördüm. Komponent kaslarını ben görmedim.
Ya ben bunun kompanı kastını gördüm kanka.
MP5. Al Enes.
M5'i bana atabileceğim Enes ya. Thompson kullanamıyorum.
Al şu adamın üstünden.
Aldım kanka, koydum. Engin kaç mermi var?
Gel sağa doğru. İstek.
50 var. Bir 20 tane 15 tane atsana ya. 2 şarjör olsun.
Al attım.
Eyvallah.
Ali al full set verim Ali.
Yok, sende fazla varsa ver.
Bak şuna bir tane altında vurma. Normal vur şuna bir tane.
Adam adam adam. Öldü.
Öldü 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 öldü.
Lan biz çok kötü attım spreyi. Son anda tutturdum o HS2 bali.
Öldürdüm. Ben de 4 bede attım. Bir tane daha adam var. Bir tane daha adam var. Bir tane daha adam var.
Aa aynen.
Gördünüz onu. Yukarı çıkıyorum şimdi ben.
Kanka başka bir
Öldü. Öldü.
Bir tane daha Yaroto.
tane daha var ya ya. Of.
Ben kestim diğerini Engin.
Nerede? Yaroto nerede? Yaroto adam mıydı?
Bilmiyorum kanka ama yakındaydı.
Nasıl ya?
Oo Engin dikkat etsene ona.
2 2 2 2.
İki kişi mi?
Hı hı 2. Arkadaşını kaldırmış.
Tamam solluyorum ben.
Seni duymuş, seni duymuş, sana bakıyor.
Gel ikisi de öldü. Abi flank seviyorum biliyor musun Engin?
Nice nice nice. Bu malın MP5 aşağı mı düşmüştür?
Tamam diğeri de full dead, git diğerini al. Ben tepedekini lootlamaya gidiyorum.
Tamam, bu malın Thompson'ı burada. Adamlar bir daha gelecek Ali.
Daha geldi galiba. Dur ses ol.
Dikkatli ol. Geldi geldi. Öldü.
M5 bir tane daha aldım.
Tamam Enes git sen kendini lootla, biz burayı koruyoruz.
Benim loot'a MP5 bırakın.
Mermi var mı fazla?
Sen gel de sonra bunu çık.
Mermi var mı fazla?
Mermi var kanka, 2 stack var. Attım 90 tane. Diğer full seti aldın mı sen beyazı?
Koru kanka şurayı. Hayır.
Ben almadım.
Adam var naked size bakıyor 340.
Hadi 1, 2. HS double. Eyvallah yavrum.
Çıkalım eve. M5 çıktı bundan da. Tamam ya, daha ölmek yok. Adam yine çıktı full set. 2 hit 2 hit 2 hit.
Triple bir tanesine, birisine triple. Gördüm.
Headshot öldü, headshot öldü.
Öldü öldü, o da öldü, o da öldü. O da öldü.
Tamam üstü boş olan gitsin.
Evin içine girmeyin, taret var evin orada, haberiniz olsun. Ona göre dikkat edin.
Tamam tamam. Aa, AK. Adam kendi lootunu aldı. Enes gösterme, kapıda. Kapıda sana sıkacak. Kapıda. Hantini.
AK ya makro ya da...
Nasıl droplayayım kanka, ben evin önündeyim.
Yo Enes de çıkamaz oradan.
Evet evet öyle.
Adam çok iyi basmıyor mu Engin?
Senin body'nde miydi MP5?
Gördüm adamı, çıkmış dışarı, çıkmış dışarı.
Yo elimde.
80'de.
Adam orada.
Tek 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 tek. Geliyor, hazmat geliyor oraya. Yok gelmiyor, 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 gidiyor, gidiyor, gelmiyor.
Tamam bekle. Tamam buraya gelsin, burada oynarım.
Sollayacak galiba. Bakıyorum.
Senin holon var mıydı?
Var. Arka
Benim de vardı, benim de vardı.
Hayır şey.
2 M5'im vardı benim üstümde. Biri yerde.
gelmiyor kanka adam şu an yolda. Şu an bakıyor sana doğru. Bana bakıyor. Geri oynuyor. Yolda şu an. Tam yolun üstünde.
Tamam.
En geri çık beraber oynayalım kanka. Ben de geliyorum.
Yani tamam gel.
AK'li yok roof'ta. Şu an. Yok bakayım.
Ali'nin öbür MP5'i bulamadım.
Bu arada o AK'liye dikkat edin kanka.
AK roof'ta, AK roof'ta. Diğeri yolda. Loot'uma geliyor benim.
Bak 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 bak.
Ya ne yapıyor?
Bak bak bak. Yavaş bas makroya. Bana heal versene, düşeceğim ben.
Al. Buraya gelse keseriz.
Düştüm. Yok kanka, çok iyi basıyor ya adam. Harbi hard basıyor.
Şunu bastım. Bak buraya gelirse keserim adamları. Ne yapıyorsun <laughs> bak?
Hile de olabilir yine ha.
Ya yapmayın abi ya.
Geldi.
Geldi geldi, dur dur.
İki kişi. Biri çok geride, biri geldi.
Tamam şş, dur. Öldü bir.
Diğeri uzakta.
Diğeri solda.
Diğeri uzakta. Geldi solda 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 solda.
AK Rus'ta mı?
Solda geldi.
Lan ne yaptın ha?
Geldi, eğiliyor, eğil kalk yapıyor. Bak yukarıda.
Öldüm ben. Sen de mi öldün Ali?
Aha, ben direkt kanka info almak için kafayı çıkardım, direkt double yedim ben.
250.
Devam ke pompa ke.
Alıp çıkıyoruz tamam mı? Yoksa AK direkt bir MS.
BMS mi? Yok. Abi bize doğru geliyor bir tane.
Nerede lan Enes? Yön?
Sağından. Tam baktığın taraf 280'den. Bak geldi.
Göremiyorum, gördüm.
Engin solun solun sıkacak sana. Kaçıyor ya. Beyaz seti kaçırdın Engin ya. Hit.
4 hit attım lan. 5 hit. 5 hit attım, 5 hit.
Thompson'ı salsana ya.
Görmedim.
Al.
Of. Adama double atıyorum. Double nasıl bir bozuk oyun lan bu?
Gel beraber basalım.
Adama double body attım, ölmedi lan.
Dur gıbraşma gıbraşma.
Ne yaparım?
Ben de adama kaç böyle atmışım kanka? Kaç canı kalmış? 8.
Burada. 2 hit attım.
He, double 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 öldü.
Diğeri geliyor. Diğerleri geliyor. Headshot.
Nem peşini bana sal ya.
Önünüzde, önünüzde yakın. Kayanın arkasında.
Aa
Kaya.
Evet evet tamam.
gelmiş.
Headshot'ı var onun.
Engin şundan benim can almam gerekiyor. Geri kaçıyor geri.
Yerim kaçıyor.
Aha. Şunu lootlamaya geldim ben.
Diğer otolu var şeyin, kayalının arkasında.
Öldün mü?
Hayır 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 hayır, ölmedim.
Solladım ben bunu.
Mal ya.
Öldü bu.
Şeyle sıkıyor. Diğer arkadaşı gitti.
Şu şeye sıkın.
Arkanızdan su borulu geliyor. Öldü.
Muzzle break'li aptal değil mi Engin?
Evet.
Mermi var mı? Can var mı?
<laughs>
Mermi lazım, can lazım.
Al gel.
Al mermi.
Tamam at.
Bunlar gelecekler. Direkt çıkalım. Koyup yapı varsa.
Bekleyin inşallah mermi basıp geliyor.
Al 556 attım yere. Enes 26 tane.
Bana can lazım kanka, bana can. Bana doğru kanka. Şu an uyduya doğru gidiyor kanka.
Uydu neresi kanka?
Nereye gidiyor bilmiyorum kanka.
Burada burada.
Aa gel.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. O da öldü.
Son anda gördüm lan.
Evet.
Aa, Mr. Gloom Reis takmış muzzle'sız şeyi gelmiş Engin.
<laughs> Asılsız nasıl oynarsın sen ya reis?
<laughs> Muzzle mıydı lan adını bile namlu kuvvetlendirici el yapımıyı takmış gelmiş reis.
Yine raid'e gelecekler.
Geldi bir tane full set. Reis'in kullandığı silahı bir kullanayım ya Engin. F5'e takıp.